Doktor İbrahim Uslu, siyasal danışman. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. E, dilerseniz Muharrem İnce Bey'i biraz konuşmak istiyorum sizle. E, yeni bir parti kurma kararı aldı. Bunu bir baş, e, en önemli eksene koyduğumuzda, öncelikle yeni bir partiye ihtiyaç var mı?
Aslında yeni partiye Türkiye'de her zaman ihtiyaç var. Çünkü e, şeyi seçmenleri yakından analiz ettiğinizde pazar koşullarının her zaman yeni partiler için uygun olduğunu görüyoruz. Birincisi, sokaktaki dört seçmenden birinin kendine ait hissettiği bir parti yok. Bunlar her seçimde farklı farklı partilere oy veriyorlar. Dolayısıyla bunların bir parti aidiyeti olmadığı için e, bu havuzdan oy alma şansı yeni kurulan partilerin her zaman var. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Bu yüzde yirmi beş illa da yeni kurulacak partilere gidecek, öyle bir şey görmüyoruz bugüne kadarki uygulamalarda ama teorik olarak bunların bunları ikna etme şansınız yüksek. Parti aidiyeti yüksek bir seçmeni ikna etmektense zaten hiçbir aidiyeti olmayan bir seçmen grubunu ikna etmeye çalışmak çok daha kolay. Birincisi bu. İkincisi, her seçimde dört yılda beş yılda bir yapılan seçimlerde seçmenin yüzde onu yenileniyor. Yani on sekiz yaşını dolduran genç arkadaşlar seçmen haline gelmeye başlıyorlar. Her yıl bir nokta iki milyon civarında yeni seçmen, şey, toplam seçmen şeyine, grubuna dahil oluyor. O yüzden bunların da kendilerine ait hissettikleri bir parti olmadığı için, ilk kez oy kullanacakları için bu havuzdan da oy alma olasılığı var. Etti yüzde otuz beş. Bir de yüzde on yedi var. Bu yüzde on yedi kim? Bunlar iki seçimdir arka arkaya bir partiye oy veriyorlar. Fakat bunlar partinin politikalarını, performansını ya da liderini ya da liderinin başarısını, performansını yeterli görmüyorlar. O yüzden bunların da bir ayağı dışarıda tabiri caizse. Dolayısıyla bu havuzda yine parti değiştirme potansiyeline sahip seçmenlerden oluşuyor. Yani yaklaşık seçmenin yüzde ellisinin parti değiştirme potansiyeli var. Fakat biraz önce de belirttiğim gibi bu yüzde elli olduğu gibi yeni partilere gidecek diye bir şey de yok. Şu an yapılan kamu araştırmalarına baktığınızda bunların hala büyük kısmının yine mevcut partilere yöneldiğini, daha az bir oranının yeni partilere teveccüh, teveccüh ettiğini görüyoruz. Ama teorik olarak baktığınızda yeni partiler için uygun pazar koşulları var. Bu havuzdan ne büyüklükte oy alacaklarını ise çeşitli faktörlere bağlı, yüzlerce faktöre bağlı oradaki performansları belirleyecek.
Peki solda bir siyasi parti şu anda sizin için ihtiyaç mı? Nasıl görüyorsunuz?
Benim gördüğüm sol biraz daha sıkıntılı. Sağda bir parti, yeni partilerin şansı daha yüksek ama soldaki partilerin şansı biraz daha düşük. Niye? Sol dediğiniz iki tane partiden oluşuyor. İşte H D P ve C H P ve bunların Türkiye'deki toplam sol havuzu da yüzde kırkın altında. Dönem dönem değişiyor ama işte şey otuz beş kırk aralığında bir havuzdan bahsediyoruz. altmış beşe otuz beş diye sağ sol havuzlarını şey böleriz. Malum siyasette herkes bunu bilir. E, bu otuz beşin on ikisi yaklaşık şeyden oluşuyor. H D P seçmenlerinden oluşuyor. Onların parti sadakatleri çok yüksek. İşte sol Kürt hareketi içerisinde yer alan başka partiler kurulduğunda bu kitle hiçbir zaman oraya teveccüh etmedi. O yüzden de H D P seçmenlerinden oy almak çok kolay iş değil. Dolayısıyla o, oradan gelebilecek oylar sınırlı. C H P seçmenleri, C H P seçmenleri yerel seçime kadar partilerinin genel performansından e, mutsuzlar. Aslında referandumdan itibaren bu memnuniyet oranı yükselmeye başladı. Ama yerel seçimlerde gösterilen başarıdan sonra e, on bir büyük şehrin İstanbul, Ankara dahil olmak üzere kazanılmasıyla C H P seçmeni de e, artık partisinden daha mutlu. Şu an e, partisini en başarılı bulan e, iki seçmen grubu, H D P seçmen grubu ve C H P seçmen grubu. Sağ partilerde e, mutsuz seçmen oranları sol partilere kıyasla daha yüksek. Dolayısıyla e, sadece C H P tabanını hedefleyecek bir partinin e, çok büyük oy oranlarına ulaşması mümkün değil. Çünkü e, seçmen C H P'den e, çok fazla şikayetçi değil.
Evet. E, peki e, Muharrem İnce, Sayın Muharrem İnce oldukça tecrübeli, deneyimli bir siyasetçi e, ve empati ve sempatiyi oldukça e, iyi bilen. E, bu oy, oy oranlarına, oya dönüşebilir mi?
Yani bir yerel şeyde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gösterdiği performansı göstermesine imkan yok. Niye yok? Birincisi orada C H P seçmenini olduğu gibi arkasına aldı ve C H P seçmeni olmadığı halde Sayın Erdoğan'a tepkili diğer parti, muhalif seçmenleri de bünyesinde toplamayı başarabildi. Fakat şimdi birincisi Sayın Muharrem İnce'nin Cumhur İttifakı havuzundan oy alma olasılığı yok. Niye? Çünkü bütün siyasi konumlanmasını, varlığını ve performansını bu şeye karşı, iktidar blokuna karşı yürüttüğü mücadeleyle kurguladı. O yüzden de o havuzdan oy alma olasılığı çok yüksek değil.
Millet İttifakı'nda eğer oy almaya kalkarsa kendiyle çelişmiş olmayacak mı?
E, tabii şimdi birinci şey bu, realite bu. Cumhur İttifakı'ndan oy alamıyorsunuz. Döneceksiniz muhalefet blokuna. Hani şeyde Cumhur Millet İttifakı havuzuna dahil olmayan muhalefet oyları da var ama hepsini topluyorsunuz yaklaşık yüzde elli yapıyor. Şimdi bu yüzde ellinin yüzde kaçını alacak olursa olsun Cumhur İttifakı'ndan oy alamayacağı için bir kere iktidar dengelerini değiştirmek açısından bir şansı yok. Ama sadece iktidarın şansını arttıracak bir fonksiyon görebilir. Bir süre sonra zaten eğer partileşecek olursa bu şey bölücü bir parti olarak itham edilecek kendisi. Eminim ki yerleşik diğer partiler tarafından. O yüzden de artı bir de yüzde ellilik havuz ve oradaki parti sayısı şu an gerçekten şey gereğinden fazla olmaya başladı.
Ve bir de e, C H P e, tabanında dediğim gibi kendi partisinden memnun. O yüzden de ben e, Sayın İnce'nin çok yüksek oy oranlarına, hayal ettiği yüksek oy oranlarına ulaşma şansını çok yüksek görmüyorum. Tabii burada daha onun bu, tüm bu oy oranları tartışmaların öncesinde başka bir soru sormak daha gerekiyor bence. Seçime girebilecek mi? Çünkü erken seçim senaryoları bu son bir haftada yaşanan gelişmelerle hızlanmaya ve güçlenmeye başladı. Özellikle bu ekonomik türbülans bu erken seçim olasılığını daha da arttırıyor. Şimdi Eylül'de parti, kurulacak bir partinin bir erken seçime yetişme olasılığı hiç yok. Evet, kendisi tek başına Cumhurbaşkanı adayı olabilir ama partisi olmayan bir adayın müstakilen çıkıp Cumhurbaşkanlığında rekabet edebilmesi falan o da çok kolay görünmüyor. Dolayısıyla hani neresinden bakarsanız bakın şu an için şey e, irrasyonel bir proje olarakmış e, gibi duruyor.
Peki elini güçlendirmek için, yani Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için bir ön almış olamaz mı?
Yani birincisi kendi partisini, yani C H P'yi bu şekilde tehdit ederek bilmiyorum yani mümkün mü C H P'yi buna ikna edebilmesi? Çünkü C H P içerisinde bir önceki seçimde mesela C H P delegasyonu, C H P'nin kurumsal yapısı Sayın İnce'nin adaylarını destekliyordu. Hatta dışarıdan bir adaya itiraz ediliyordu ama şu hamlesinden sonra eminim ki C H P içerisinde de şey reaksiyonlar gelişecektir ve C H P'nin kendi kurumsal, kurumsal yapısı Sayın İnce'nin yeniden aday gösterilmesine artık çok sıcak bakmayacaktır. Birincisi bu. İkincisi C H P tek başına Cumhurbaşkanı adayını belirleyemeyeceğine göre eğer bir ittifak içerisinde yer alacaksa, gerçi geçen seçimde de bir ittifak vardı ama yarım bir ittifak söz konusuydu. Tam bir ittifak olamadı. Sadece parlamento için ittifak yapabildiler. Bu sefer daha geniş cepheli bir ittifaktan bahsediyor Sayın Kılıçdaroğlu. Hatta Millet İttifakı kavramını bile kullanmıyor. Demokrasi İttifakı diyor. Yani Millet İttifakı'nı büyütmeye çalışıyor. Eğer Demokrasi İttifakı adını verdiği şu an Millet İttifakı'ndan daha fazla sayıda bileşenin yer alacağı bir şey ittifak içerisinde seçime gidecekse zaten C H P tek başına Cumhurbaşkanı adayının kim olduğuna da karar veremeyecek. Dolayısıyla şey arkasında C H P'nin desteği olmayan bir Muharrem İnce'nin o diğer partilerin desteğini alarak Cumhurbaşkanlığı adayı olabilme şansı da kalmıyor. Yani ben o yüzden neresinden bakarsanız bakın bu irrasyonel bir projeymiş gibi duruyor diye değerlendiriyorum.
Ee, çok kısa kısa iki soruyla bitirmek istiyorum söyleşimizi.
Buyurun.
Ee, C H P seçmeni e, stratejik bir e, seçmen diyebiliriz. Stratejik oy kullanabilen bir seçmen. E, kendine bir taban bulabilir mi Sayın Muharrem İnce?
Dedim ya, bu şeyden önce bulabilirdi, yerel seçimlerden önce, ama yerel seçimlerde C H P çok uzun yıllardır tatmadığı bir e, zafer yaşadı ve e, o, o aşamadan öncesinde ve sonrasında C H P seçmeninin partisine ilk kez bu kadar güvendiğini biz gördük. E, niye? Çünkü İstanbul, Ankara gibi çeyrek asırdır e, herhangi bir başarı gösteremediği iki şehri almayı başardı. Onun dışında Türkiye'nin en büyük e, ilk on bir büyük şehrini almayı başardı. Türkiye nüfusunun üçte ikisinin yaşadığı iller C H P'li belediyeler tarafından yönetiliyor. Şimdi bu performansın üzerine C H P tabanını C H P'den kopmaya ikna etmek çok mümkün görünmüyor. C H P tabanında mesela önceki dönemlerde yaptığımız çalışmalarda seçimi kim kazanır diye, kime oy vereceksiniz diye sorduğumuzda diyelim ki Sayın Erdoğan yüzde şey o dönemdeki oy oranı neyse elli, kırk dokuz, kırk sekiz falan filan elli bir ya da alıyorken seçimi kim kazanır diye sorduğumuzda AK Parti kazanır ya da Erdoğan kazanır diyenler elli beş, elli yedi, elli sekiz falan olurdu. Yani oy oranının üzerinde kazanma beklentisi vardı. Ama şey mesela C H P kazanır diye C H P'nin oy oranı yirmi beş iken işte on, on bir, yedi, sekiz falan gibi rakamlar olurdu. Yani C H P seçmenin kendisi C H P'nin kazanacağına inanmazdı. Ama şimdi kim kazanır diye e, sorduğunuzda iktidar mı muhalefet mi e, şeyi görüyorsunuz. Artık muhalefet seçmeninin tamamı muhalefetin kazanacağını düşünmeye başladı. Şimdi bu atmosferdeyken e, oradan oy koparabilmek, yani bir şeye, başarıya inanmışken bunu mevcut kurumsal yapılarla yapabileceğine inanan bir seçmen kitlesini hayır bunlar yapamazlar, yapsa yapsa Sayın İnce yapar şeklinde bir kanaate dönüştürmek çok kolay. Çok kolay değil. Yani yerel seçimde C H P'nin bu performansı olmasaydı e, Sayın İnce'nin şansı çok yüksek olurdu ama dedim ya, yani çok büyük bir zaferden sonra, hatta son yirmi beş yıldır kazanamadığı ölçekte bir zaferden sonra gidip e, bu parti başarısız, siz bana gelin demek çok şey değil, kolay bir iş değil.
Evet. E, E Y T'liler parti kurdu. Adını Umut koydular. E, E Y T'ye Umut Partisi umut olur mu?
Çok zor tabii, yani sayıları konusunda bile şey çeşitli çelişkiler var. Eminim ki onların bir kısmı e, yine e, kendilerine, siyasal kimliklerine uygun partilere oy verecektir. Yani o E Y T'lilerin tamamı da blok olarak e, bir şey yeni kurulan partiye gitmeyecektir. Ama parti olarak kurulmaları bence çok doğru bir iş yaptılar. E, niye? Çünkü bir kurumsal sesleri olacak. Onlar e, seçim meydanlarında konuşacaklar. Diğer partilerle şey eşit seviyede ilişki ve iletişim kurabilecekler ve E Y T'lilerin dertlerini çok daha net bir biçimde bütün topluma duyurup bir farkındalık yaratabilecekler.
O yüzden partileşmeleri bence iyi bir proje. Ama bunların hani iktidar hesaplarında önemli bir ya da etkili olabilecek bir seviyeye ulaşmasını işin doğrusu ben beklemiyorum. Ama iletişim değeri açısından çok bence akıllıca bir iş yaptılar.
E, siyasal danışman İbrahim Uslu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.